Müdürümüz dedi ki işte sizin işe girişleriniz yapıldı. Buyurun sigorta kartlarınız. Siz artık diğer insanlardan daha önce emekli olacaksınız. Bu sigorta sizin işe girişiniz olarak yapıldı dediler. Yani bakın burada mesela bir e-devlet çıktısı var. Sigorta girişi yapıldı gözüküyor. İşe girişi var ama bu işe giriş kabul edilmiyor. Şu demek, o devlet kendi vatandaşına, kendi stajyerine sahip çıktığı için biz çıkmak zorunda kalıyoruz. Peki mecburiyetten dolayı dönüp dolaşıp söyledikleri şey sisteme çok zarar verir.
Mecburiyetten doğan bir. Haberler.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cemir'in. Bugün stüdyomuzda SGK uzmanı Sayın Murat Bal bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle hem staj hem de çıraklık mağduriyetinin ne olduğunu, bu mağduriyetin nasıl çözülebileceğini ve çözülemediği takdirde neler yapılabileceği yönündeki konuları ele alacağız. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Katıldığınız için de ekstra teşekkür ederiz. Direkt sorularımla başlamak istiyorum.
Buyurun.
Stajyerlerin ve çırakların mağduriyetleri tam olarak nedir? Bunlardan bize bahsedebilir misiniz?
Şimdi tabii bu konu ülkemizde çoğu insanın tam olarak vakıf olmadığı bir konu. İnsanlar zannediyorlar ki işte bir EYT çıktı. EYT'den sonra bu stajyer ve çıraklar ortaya çıktılar. Kendilerine de rol biçiyorlar gibi bir algı oluştu. Ve aslında bu tamamen yanlış. EYT dediğimiz mesele 1999'da yapılan değişiklikle oluşan bir mağduriyet. Bunun 24 yıllık bir mazisi var. Ancak stajyer ve çıraklığa baktığımızda aslında 35-36 senenin üzerinde bir mağduriyetten bahsediyoruz. EYT'den daha eski. Yani konumuz şu, o dönemde çıkarılan kanunlarla bu insanların işe girişleri bugün itibariyle emeklilikte geçmeyecek şekilde bir işe giriş olarak yapılmış. Bu ne demek? O insanlara bir kısa vade primi diye bir şey ihdas edilmiş o dönem itibariyle. Orada emeklilik ve yaşlılık primi ödenmemiş. Sadece sağlık ve meslek hastalıkları primi ödendiği için E-Devletlerinde bu insanların işe giriş gözüküyor. Ancak o işe giriş bugün emeklilikte kabul edilmiyor. Aslında konunun özeti bu. Burada nasıl mağduriyet oluşuyor? İnsanlar işe girişlerinin yapıldığını düşündüğü için daha sonra belki işe giriş yapacak bile olsa bir yerde bunu yapmıyorlar. Ve o işe girişlerinin işe giriş olduğunu düşündükleri için, yarın emeklilikte geçeceğini düşündükleri için de burada kendileri kandırılmış oluyorlar. Yani aslında burada bir tırnak içinde söylüyorum, bir kandırılma var. Burada neden oluşuyor? O günkü kanunlar buna cevaz vermiş. Bu insanlar gitmişler, fiilen çalışmışlar. İşe giriş bildirgeleri yapılmış.
Maaşları ödenmiş. Gittikleri iş yerinde diğer işçiler gibi o iş yerinin düzenine uygun şekilde çalışmışlar. Yani herhangi bir normal çalışandan farkı olmadan çalışmışlar. Hatta ve hatta onlar orada stajyer olarak, çırak olarak çalıştıkları için belki de yerine yeni işçi alınmadı. Yani orada bir katma değer de oluşturmuş. Dolayısıyla bugün ya ben de bir stajyer mağduruyum. Ben şunu hatırlıyorum. Öğretmenimiz müdürümüzle birlikte sınıftan girdi. Kartlarımızı dağıtırken müdürümüz dedi ki işte sizin işe girişleriniz yapıldı. Buyurun sigorta kartlarınız. Siz artık diğer insanlardan daha önce emekli olacaksınız. Bu sigorta sizin işe girişiniz olarak yapıldı dediler bize.
Bunu söylüyorlar.
Tabii.
Bunu temin ettikten sonra bu eksiklik yaşanıyor.
İşte o gün itibariyle zaten kandırılmış dediğimiz mevzu aslında bu.
Direkt bu oluyor değil mi?
Yani biz işe girişimizin yapıldığını düşünüyorduk. Ben kendim daha sonrasında Sosyal Güvenlik Kurumu'na gittim Unkapanı'na. Gerçekten benim işe girişimin yapıldığını memur da teyit etti. Onu sistemde gördü. Ama bugüne geliyoruz. Diyorlar ki sizin işe girişiniz işe giriş değildir. Bizim elimize kartlar verdiler. Bakın mesela burada bir kardeşimizin örnek kartı var. Şunun normal sigorta kartından hiçbir farkı yok. Aynı sigorta kartı onlara da verildi.
Kameraya doğru.
Aynı sigorta kartı bize de verildi. Normal çalışana da verildi, bize de verildi. Şimdi bakıyoruz burada ilk işe giriş diyor. Zaten benim ilk işe girişimin bu olduğu belli. Arkasında diyor ki sigorta sicil numaranızı mutlaka nüfus hüviyeti cüzdanınızın arkasında saklayınız. Tekrar işe girişinizde sigorta sicil numaranızı yeni iş yerinize gösteriniz diyor. Bir sigorta numarası veriliyor burada ve bu insan hala daha bu sigorta numarası üzerinden işlem yapıyor. Ve bu sigorta numarası aslında geçmiyormuş. <laughs> O kadar gariplik var ki burada. Hani bir Aziz Nesin'in bir romanı vardı. Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Ya şimdi bu sigorta numarası gerçek mi? Değil mi? Geçerli mi? Değil mi? Bir karar vermemiz lazım. Yani burada
Peki burada asıl suçlu tam olarak nedir? Yani kanunların hak tanıdığı işletmeler mi yoksa...
hayır, işletmelerde burada bir suç yok. Burada
Ama size bunu söylerken bunun olacağını o da mı bilmiyor?
bilmiyordu muhtemelen. Yani ben o gün itibariyle öğretmenlerimize bunun açıkçası kusurunu, hatasını bırakmayı vicdanen uygun bulmuyorum. Yani o gün biz nasıl bilmiyorsak onların da bilmediğini düşünüyorum. Çünkü hiçbir zaman için bir eğitimci, tabii ki bir eğitimci kendi öğrencisini bu kadar aleni olarak kandırmaz.
Sonuçta bir garanti veriliyor.
Yani ben bu savdan yola çıkarak söylüyorum bunu. Ben o gün itibariyle öğretmenlerimizin de bu konuya vakıf olmadıklarını düşünüyorum. Onlar da bizi kendi aldıkları yanlış bilgiyle bilgilendirdiklerini düşünüyorum. Yani bakın burada mesela bir e-devlet çıktısı var. Sigorta girişi yapıldı gözüküyor. İşe girişi var ama bu işe giriş kabul edilmiyor. Yapılması gereken Birkaç örnek daha vereyim. Bunlar normal basit örnekler gibi geliyor ama mesela şimdi bir gurbetçi kardeşimizi düşünün. Yurt dışında o da meslek lisesine gitmiş. Meslek lisesine gittikten sonra da Türkiye'ye kesin dönüş yaptığını düşünün. Geldiğinde oradaki evraklarını Türkiye'ye getiriyor. Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruyor. Diyor ki ben falanca ülkede meslek lisesi okudum. Bu da benim staj evraklarım. Onun staj evrakları Türkiye'de kabul ediliyor. Türkiye'deki stajyerin staj evrakları Türkiye'de kabul edilmiyor.
Evet.
Bunun da sebebi uluslararası anlaşmalar kanunların üzerinde olduğu için, yani açıkçası şu demek, o devlet kendi vatandaşına, kendi stajyerine sahip çıktığı için biz çıkmak zorunda kalıyoruz. Peki mecburiyetten dolayı, tamamen mecburiyetten dolayı.
Mecburiyetten doğan bir.
Çünkü uluslararası anlaşmalar kanunların üzerindedir. Kanun silsilesi açısından düşündüğümüzde. Bu çarpıcı bir örnek. Başka bir çarpıcı örnek. Şimdi kadın doğum borçlanması diye bir kavram var bizim sosyal güvenlik mevzuatımızda. Bunu yapabilmesi için bir kadının doğumdan önce işe girişinin olması gerekiyor. Eğer sizin doğumdan önce bir işe girişiniz yoksa yaptığınız doğumu borçlanma şansınız yok bizim kanunlarımıza göre. Şimdi normalde işe giriş kabul edilmeyen bu staj girişi, çıraklık girişi kadın doğum borçlanmasında kabul ediliyor.
O ediliyor.
Ediliyor. Orada ediliyor. Eğer bir kadın stajyer olarak faaliyet gösterdiyse, işe girişi yapıldıysa, daha sonrasında çocuk doğurduysa, normal işe girişi olmasa dahi onun kadın doğum borçlanması staj girişi sebebiyle kabul ediliyor.
Çok karışık bir durum değil mi? Yani iç içe geçmiş bir problem var.
Şimdi bizim şunu söylüyoruz. Peki erkek kardeşimizin onun o sırada aynı sınıfta lisede okuduğu yan sırasında oturan erkek doğuramadığı için mi borçlanamıyor? Biz de bu soruyu soruyoruz. Yani ya tamam kız kardeşimiz borçlansın, hakkını alsın ama peki buradaki adaletsizliği nasıl çözeceğiz biz?
Peki işte bununla paralel şunu da sormak istiyorum. Bu mağdurların tam olarak isteği ne? Ne istiyorlar?
Şimdi bakın bu mağdurların isteği ne? Bu mağdurlar öncelikle o gün bizim elimize verilen kartta yazan işe giriş tarihinin emeklilikte de geçecek şekilde bugün itibariyle işe giriş olarak kabul edilmesini istiyorlar. Yani madem devlet bize bu kartı verdi, bu kartın üzerinde şey de yazmıyordu. Bir uyarı da yoktu yani. Bakın sizin işe girişinizi yapıyoruz ama hani bu geçmiyor. Dikkat edin ha. Yani böyle bir şey de yok.
Tabii.
Normal insanlara verilen işe giriş kartı neyse o da bize de verildi. Dolayısıyla buradaki talep öncelikle o gün itibariyle yapılan işe girişin bugün itibariyle emeklilikte geçecek şekilde normal işe giriş olarak kabul edilmesi. Talep bu. Bunun haricinde, yani bu talebin olması şartıyla, bunun olması şartıyla bunu bir kenara koyuyoruz.
Tabii.
Ha, içinden isteyen kardeşlerimiz gün ihtiyacı olabilir, başka bir şey olabilir, borçlanma talep edebilirler. Tabii ki oradaki süreleri de borçlanma hakkı. Ama tekrar ediyorum, ilk işe girişin işe giriş olarak kabul edilmesinden sonra.
Yani burada mesela başka bir örnek vereyim. Geçen sene, evvelki sene Sayın Milli Eğitim Bakanımız açıklamıştı. Meslek liselerindeki stajyerlerin de ekonomiye katkısı 2,5 milyar TL. Şimdi bakın bir katkıdan bahsediyoruz. O günkü dolar kurunu bugünkü dolar kuruna bakın. Belki de 10 milyar liradan bahsediyoruz bugün itibariyle.
Tabii, aşağı yukarı.
Yani şimdi bu kardeşlerimiz, bu arkadaşlarımız, bu çocuklarımız orada eğer bu kadar büyük bir katma değer oluşturuyorlarsa yani onların da sigortası yatsın. En azından onlar teşvik edilsin. Meslek liseleri memleket meselesi diye Türkiye çapında kampanyalar düzenledik biz. Devlet olarak düzenledik bunu. Peki biz o çocuklarımızı nasıl buraya özendireceğiz? Yani o çocukların sigortayla alakalı girişleri bile sayılmıyorken biz onları nasıl özendireceğiz buraya? Bunları özendirmenin yolu, madem bu çocuklar katma değerde oluşturuyorlar, o zaman bu paranın bir kısmı ayrılsın, normal olarak onların da işe girişi yapılsın. Yani aslında bu bugüne yönelik. Ama geçmişte de o zaman biz diyoruz ki kardeşim, madem bu yapılmadı, bugün itibariyle bize hem bu işe girişimizi kabul edin, isteyenler de borçlanma yapsın. Hem devletimize katkı olsun, hem Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödeme yapalım, hem de biz hakkımızı alalım. Yani aslında
Peki neden çözülemiyor yani?
şimdi çözüm merci şu anda tamamen siyasi. Yani kanun marifeti haricinde bunun çözülme şansı yok. Neden yok? Ben şahsen de dava açtım. 2 sene sürüyor şu anda dava. İlk derece mahkeme reddetti benim davamı. Şu anda istinafta. Ben bunu emsal karar olması için açmıştım aslında. Hiç şu anki aslında durum da yoktu. Şu anda biz bir dernek yapılanmasına girdik İstanbul'da. Bu harekette bir sivil toplum örgütü olarak sesimizi duyurmak için resmiyete kazandırdık kendimizi. Hiç bunlar yokken de 2 sene önce ben kendimle alakalı bir dava açtım ve bunu emsal karar olması için düşünerek açmıştım. Ama ilk derece mahkemem reddetti. İstinafta şu anda. Eğer oradan da red gelirse ondan sonrasında biz bunun hukuki sürecini devam ettireceğiz. Anayasa Mahkemesi, gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, bunun sonu nereye kadar varırsa bunu takip edeceğiz.
Lafınızı unutmayın, şunu sormak istiyorum. Yani bu çözümün önündeki engel tam olarak ne? Ne ifade ediliyor? Yani neden sonuçlanmıyor bu durum?
Şimdi şöyle,
Gerekçe ne? Onu merak ediyorum.
şimdi bürokratlarla konuştuğumuzda birçok bürokrat eskiye dayalı dostluklarımız var. O kardeşlerimiz de üst düzey bürokrat, bunlar il müdürleri, baş müfettişler şeklinde. Onlarla konuştuğumuzda dönüp dolaşıp söyledikleri şey sisteme çok zarar verir. Yani maddi açıdan sosyal güvenlik sistemine çok zarar verir.
Maddi açıdan mı?
İşte aktöriyel dengeyi bozar şeklinde bize açıklamalarda bulunuyorlar. Ama biz orada diyoruz ki bir hakkın haklıya verilmesi Bizim inancımıza göre de o bütçeyi zenginleştirir, bereketlendirir. Yani orada siz hak yiyerek, hakka geçerek bir sistemi ortada tutamazsınız. Yani hak her zaman kazanır. Yani hak madem öyle batılı yenecek. Yani burada bizim yapacağımız şey, evet bütçe dengeleri öyleyse borçlanma hakkı da istiyoruz biz aynı zamanda. İçinden borçlanacak birçok kardeşimiz var. Yani bu borçlanmayı da yaptırın. İşe girişin işe giriş olarak kabul edilmesi şartıyla. Bu şekilde de biz sisteme de mutlaka birçok para da aktarılacak bu kişiler tarafından. Yani önemli olan burada düşüncenin şeye gelmemesi. Yani biz bu hakkı verirsek işte zarar ederiz. Böyle bir şey yok.
Ya eğer gerekçe maddiyatsa bu adil bir durum değil. Çünkü haktan bahsediyorsak ve adaletten bahsediyorsak
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten söylemeye çalıştığımızda tam olarak bu. Eğer devlet vatandaşını 16 yaşında kandırma durumuna girdiyse devletin devamlılığı gereği bugün itibariyle de bunun çözülmesi gerekir. Yani ben 16-17 yaşındayken benim elime o kart verildi. Ben sigortamın başladığını zannediyordum. Başlamamış. Bundan dolayı da ben belki daha sonra yaz tatilinde bir tatil belgesinde otelde çalışıyordum. Örnek veriyorum. Ben orada bana sorduğunda benim dedim girişimini yapmanıza gerek yok. Benim zaten var dedim. Ben orada çalıştım. Yani ben EYT'li olabilecekken belki olamadım. Neden? Çünkü zaten işe girişim var zannediyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani insanlar 16-17 yaşında çocuk zaten bunlar. Yani bunlar, bakın şöyle bir şey söyleyeyim size. Meslek liselerine, çıraklık okullarına kim gider? Tabii ki orta seviyenin altında bir an önce hayata atılmak isteyen insanların çocukları gider. Zaten bunlar zengin insanların çocukları olsa onlar ya kolejlerde okuyorlardı ya yurt dışında okuyorlardı. Zaten onların böyle bir beklentisi de böyle bir hevesi de yok. Bu insanlar bugün emekliliği niçin istiyorlar? Zaten kıt kanaat geçinen insanlar bunlar. Zaten bu insanlar hayata tutunmakla alakalı maddi anlamda problem yaşayan insanlar. İşinden oluyorlar, başka bir iş bulamıyorlar veyahut da düşük maaşlar, çocuğu var, okulu var, ailesi var. Bu insanlar en azından bir de emeklimiz olsun diye uğraşan insanlar. Yani buna gerçekten ihtiyacı olduğu için isteyen insanlar. Yani örnek çıraklık okulundan örnek vereyim. Şimdi ben bu soruyu her zaman soruyorum. Çıraklar 5 gün hafta içinde iş yerine giderler, cumartesi günü okula giderler. Şimdi ben sorayım ya, cumartesi okullarımız açık mı bizim? Madem bunlar işçi değil, neden cumartesi günü okula gidiyorlar da hafta içinde iş yerine gidiyorlar? Eskiden çıraklık küçük yaşta çalışanların resmiyete büründürülmesiydi. Yani çıraklık buydu. O çocuğu, 18 yaşından küçük kardeşimizi çalıştırmak yasaktı, 16 yaşından küçük. Bunu çıraklık adı altında çalıştırılıyordu. İşte bir gün gidiyordu gitmiyordu, o da belli değil. Bir kısmı hiç gitmemiş okula. Yani o cumartesi günleri olan bir güne bile gitmemişler. Tamamen zaten sanayide çalışarak büyüyen arkadaşlarımız bunlar. Şimdi bu kadar Yıllarca bu işte çalışan, yıllarca emek veren bu insanlar bugün itibariyle bir sigorta girişini hak etmiyorlarsa gerçekten buradaki haksızlık çok büyük. Bu haksızlığın mutlaka çözülmesi gerekiyor.
Peki hak etmediği cevabıyla bir daha yüzleşirseniz bundan sonraki hedefiniz, planınız ne olacak?
Yani şimdi burada mücadele bitmez. Nasıl ki EYT mücadelesini sonuna kadar sürdürdü. Burada mücadele bitmez. Çünkü bir hak var ortada. Her ne kadar en üst düzeyde bile işte onların patronu yok, onların işvereni yok. İşvereni kimse bize bildirin, biz onları bulalım, onları ödettirelim gibi aslında bu kitleyi rencide edici sözler de söylendi burada. Ama bu insanlar kesinlikle bu mücadeleden dönmeyecekler. Sonuna kadar Türkiye çapında da örgütlenerek, bir federasyon çatısı altında birleşerek bunu mutlaka en üst düzeyde dile getirecekler. Siyasilerle görüşecekler, milletvekilleriyle görüşeceğiz. Her türlü bu sesin sesi olmaya çalışacağız. Bunun için de uğraşıyoruz.
Daha güçlü bağıracaksınız yani.
Tabii. Şimdi sivil toplum örgütleri ne işe yarar? Resmiyettir. İnsanlar bir dernek çatısı altında resmi hüviyetle mücadelelerini sürdürürler. Bugün siz bir yere 100 kişi bireysel olarak gidin, bir başkadır ama bir dernek heyet olarak gitsin, ona randevu da verilir, kabul de edilir. Bugün zaten bu İstanbul Derneği olarak biz bunun en büyük ispatlarından biriyiz. Yani hiçbir siyasi parti gözetmeden her türlü ittifaka rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Rahatlıkla onlar bizimle randevu istiyorlar. Bizim derneğimizi ziyaret etmek istiyorlar. Yani bu kolay elde edilmedi bu kazanımlar. Bu kazanımlar işte bizim o ortada duruşumuz, hiçbir siyasi partiye uzak veya yakın olmayışımız tamamen mağduriyeti dile getirmek çabamızdan kaynaklı. Tabii ki siyasiler siyaseti bizden iyi biliyorlar. Bazı kardeşlerimiz zannediyor ki işte şununla görüşürsen, şöyle bir şey söylersen bu tarafki küser. Yani bakın inanın o siyasiler siyaseti bizden iyi biliyorlar. Eğer böyle yapmıyorlarsa, biz bununla görüşsek bile öteki geliyorsa demek ki biz doğru yoldayız.
Hakkın da tarafı olmaz zaten.
Tabii ki. Zaten doğru yolda olduğumuzun aslında en büyük delili iki tarafla da rahatlıkla görüşebilmemiz. Yoksa bizi mutlaka dışlarlardı. Derlerdi ki sen onunla görüşüyorsun, kusura bakma. Ya da bununla görüşüyorsun, kusura bakma derlerdi. Eğer bunu demiyorlarsa işte bizim o tarafsızlık politikamızdan kaynaklı olarak demiyorlar.
Murat Bey çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Tüm içtenliğinizle, örneklerinizle anlattınız. Buradan bir kere daha tekrarlamış olduk. Mücadelenizde başarılar, kolaylıklar diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler.
Yayınımıza katıldığınız için de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa da onları da alalım.
Şimdi biz
Belki mağdur arkadaşlarımıza.
evet, aynen biz uzun bir yola çıktık. Bu yola da birlikte çıktık.
Bütün dernekler olarak bütün Türkiye'de yapabildiğimiz kadar örgütlenerek, teşkilatlanarak bunu en üst perdeden sesimizi duyurmamız gerekiyor. Her kardeşim mutlaka bir milletvekiline, bir il başkanına, bir siyasiye ulaşıp bizim mağduriyetimizi dile getirmesi gerekiyor. Sadece Twitter'da yapılan mücadeleyle bu işin nihayete ermesi mümkün değil. Sahada direkt olarak siyasilere bizim ulaşmamız gerekiyor. Bu konuda bütün kardeşlerimizin mutlaka önem vermesi gerekiyor ve her kişi burada bir birey olarak neferdir. Bu davanın askeridir. Bunu da asla unutmayalım.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bir sonraki yayınımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımızı takipte kalın.